Teşkilattan, e, teşkilat mensubu arkadaşlarımız bu akşam e, burada bir iftar düzenledik. Bu mübarek günde sizleri aramızdan görmekten çok mutluyuz. Allah razı olsun hepinizden. Katılım çok güzel, çok yüksek. Biz bugün gün içerisinde Sayın Vekilimiz Ercan Öztürk'le birlikte e, Akçakoca'da bir gezi yaptık. Yani sanayi sitesinden başladık. Çuvallı Çarşısı, Çınar Caddesi, işte merkezde de bir caddeyi gezerek bugünü tamamladık. Sonra iftar programı. Bugünün devamı var bizde. Gençlere yönelik bir programımız daha var. Sahur programımız. İnşallah onu da bu akşam tamamlayacağız. Buradan da özellikle bunu söyleyeyim. Merkez Camii'nde e, teravih namazı kılacağız. Kadir Gecesi hürmetiyle biz orada bir lokma e, etkinliği, yani orada bir lokma döküyor, bir e, e, araç gibi bir şey geliyor. Biliyorsunuz o arabaları görmüşsünüzdür hepiniz. Ona da e, oraya da katılanlar olursa orada da o etkinlikten işte e, yapılan bu güzel ikramdan da faydalanabilirler. Ondan sonra da cami altında bir e, programımız var. Hep beraber e, kalabalık bir şekilde buradan teravihe gitmeyi planlıyoruz. Biliyorsunuz e, kritik bir süreç, kritik bir seçim, e, bıçak sırtı e, bir seçim. Yani ya olacağız ya yok olacağız gibi düşünebileceğimiz bir seçim. Karşı taraf yedi düvel bir araya geldi desek, yani tabiri caizse yalan olmaz. E, böyle hatta görünmeyen kısımlarını da anlatmaya kalksak Amerika'sından İsrail'e kadar gider. Böyle bir e, karşımızda böyle bir oluşum var. Bununla savaşıyoruz ama biz bunlara pabuç bırakmayacak kadar ciddi bir teşkilatız. Ciddi bir e, AK Parti olarak ciddi bir oluşumuz. Var gücümüzle çalışıyoruz. Çalışmaya da devam edeceğiz son güne kadar. Allah nasip ederse on dört Mayıs gecesi şükür namazını kılacağız. Balkon konuşmamızı yapacağız. Biz bu amaçla özellikle sandık başkanları, sandık başında görev alan müşahit olsun, başkanlarımız olsun, herkese şunu söylemek istiyorum altını çizerek. Aslında en büyük sorumluluk sizde. Çünkü sandıkları sahipsiz bırakırsanız, sandıkları eğer diğer partilerin, diğer partilerin ee, daha çok müdahale etme şansı tanırsanız onlara, bu, bu tarz müdahaleler oluyor biliyorsunuz. Daha çok seçimlerde yaşadık bunları. O yüzden sizlerden özellikle rica ediyorum, AK Parti ilçe başkanı olarak, partimizin buradaki temsilcisi olarak sandıklarımıza lütfen sahip çıkalım. Bizler de geleceğiz, gezeceğiz, yanınıza geleceğiz ama önemli olan sizin orada sahip çıkmanız. Bundan da hiçbir şüphemiz yok. Çünkü ben şunu da gördüm Sayın Vekilim, özellikle söyleyeyim.